Katil değilim dedim ben size, yine de attınız beni, söyle niye? İnanmıyorum artık ben sizlere, bu elden sonra gelmeyin yanıma. Yeni bir el başladı şimdi, asla gelmeyin yanıma harbi. Olan biri varsa gelsin tabi ama öyle biri yok ki burada. Sadece görev yapacağım artık, tek dolaşmak benim kararım. En azından suçlanmam artık, doğru değil mi eski dostlarım? Bir yol bulur da beni suçlarsanız kaybedersiniz oyunu burada. Ard arda olamam ben imposter, o yüzden salın beni. İnan ki sadece görev yapıyorum, hain olan ise sizi kandırıyor. Onun bunun gazı ile bana oy vermeyin, yoksa yeniden oyunu kaybedersiniz. Katili gördüm, kaç kaç kaç, ortaya git ve zilini çal. Sonra herkese açıkla durumu, kazanmak senin de bir huyun. Biliyorsun katil burada halleder bizi, görevleri hemen yapalım dostum. Yapalım dostum. Cesaretini topla be dostum, açıklamamız gerekli her şeyi. Yoksa bizi de atacaklar burada, katil doğrar hepimizi arada. Dinlediğiniz için teşekkürler, yakında yenisi gelecek, bekleyin. Sadece bu kadar, like ve de yorum at, destek çık bize.